Ve şimdi sıra nereye geldi? Okur yazarlık becerilerine geldi. Bu aynı zamanda Maarif modelde de karşınıza çıkıyor mu? Çıkıyor. Özellikle programların oluşturulmasında Türkiye Yüzyılı Maarif modelinde yine bireylere kazandırmayı istediğimiz beceriler arasında yer alıyor. Dolayısıyla karşımıza soru olarak ne yapar? Çıkar diyoruz. Ve 2025 AGS sınavında medya okuryazarlık arkadaşlar sorusuyla ne yaptık? Karşı karşıya kaldık. Şimdi kelime anlamlarını bir ölçün olur mu? Ama kelime anlamlarını ölçmeden önce ne diyoruz? Okur yazarlık. Bak bir tanesinden ele alalım. Ne diyoruz? Hepsinde okur yazarlık becerileri diyoruz. Okuyacak ve yazacak. O zaman hem okuyacak hem yazacaksa burada anlama var. Burada yorumlama var. Burada analiz arkadaşlar etme var değil mi? Hem okuyacak hem yazacak. Okuduğunu anlayacak. Okuduğunu yorumlayacak ki yazacak. Okuduğunu analiz edecek ki arkadaşlar yazabilecek. O zaman okur yazarlık becerisi dediğimiz şeyin altyapısında aslında anlama, yorumlama ve ne yapma vardır arkadaşlar diyoruz? Analiz etme vardır diyoruz. O zaman görsel okur yazarlık diyorsa görsel ögeleri anlayacak, yorumlayacak, analiz edecek. Medya okuryazarlığı diyorsa medya ile alakalı olan durumları okuyacak, anlayacak, analiz edecek. Bilgisayar okuryazarlığı diyorsak bilgisayarla ilgili var olan durumları anlayacak, yorumlayacak, analiz edecek, öğrenecek. Finansal okuryazarlık diyorsak finansla ilgili olan konuları anlayacak, yorumlayacak ve öğrenecek. Teknoloji okuryazarlığı diyorsa teknolojiyle ilgili arkadaşlar üretim, öğrenme, anlama, yorumlama sağlayacak. Ya da dijital okuryazarlık diyorsak yine dijital noktada öğrenme, anlama ve yorumlama arkadaşlar söz konusu olacak. Peki bugün biz 21. yüzyılda özellikle Türkiye Yüzyılı Maarif modelinde bu becerileri çocuklara kazandırmak istiyor muyuz arkadaşlar? Evet. Peki parça nasıl gelirse bu becerilerden bahsedeceğiz. Ya da bu beceriler ne demek? Şimdi görsel unsur dediğimiz şey, resimler bir görsel unsurdur. Grafik, infografikler, grafik çeşitleri. Bunların hepsi arkadaşlar nedir? Bir görsel unsurdur değil mi? O zaman baktığımda görsel unsur olarak fotoğraflar bir görsel unsurdur. Grafikler, semboller, afişler arkadaşlar ve filmler nedir? Görsel unsurlarımızdır. O zaman bunları anlama, bunları yorumlama ve bunları arkadaşlar analiz etme becerisine sahipse orada görsel okuryazarlık vardır diyeceksin.
Ben çocuğa bir grafik verip bu grafiği yorumlamasını sağlayabiliyorsam ve çocuk bu grafiği yorumlayabiliyorsam ya da grafikte yer alan tarım ürünlerinin aylara göre değişim oranlarını doğru analiz edebiliyorsa o zaman bu çocukta görsel okuryazarlık becerisi vardır diyeceksin. Ya da ben çocuğa bir film izletip bu filmin ana fikrini sorduğumda çocuk bunu yanıtlayabiliyorsa arkadaşlar burada görsel ne vardır diyeceksin, okuryazarlık becerisi vardır diyeceksin. Devam ediyorum. Çok önemli medya okuryazarlığı. Bak medya, televizyon bir medya ortamıdır. Kitle iletişim araçları, bakın TV, radyolar bir nedir arkadaşlar? Medyadır. Sosyal medya hesaplarımız diyoruz değil mi? Instagram, arkadaşlar Facebook, sosyal medya hesapları diyoruz. O zaman bunların hepsi arkadaşlar nedir? Medyadır. Peki haberler, sosyal arkadaşlar medya, reklam, kitle iletişim araçları, radyolar, televizyonlar hepsi nedir? Medyadır. Gazete arkadaşlar nedir canlar? Bakın medyadır. Buna gazeteyi de ne yapabilirsiniz? Ekleyebilirsiniz. Şimdi biz hep şunu söylüyoruz bakın. Medyada duyulan her şey doğru değildir. Ya da herhangi bir sosyal medya hesabı üzerinde yayınlanan bir bilgi her zaman doğru değildir. Bunu lütfen sorgulayın diyoruz değil mi? O zaman sorgulama bizi nereye götürecekti? Eleştirel düşünmeye götürecekti. O zaman bir çocuk sosyal medya hesapları üzerinde var olan bir bilgiyi sorgulayabiliyorsa, herhangi bir kitle iletişim araçlarında aldığı bir haberi arkadaşlar eleştirebiliyorsa burada ne vardır? Medya okuryazarlığı vardır. Yani bugün bir çocuk sabah kalktığında o kadın TV'de, televizyonda arkadaşlar var olan kadın programları var ya, şimdi isimlerini verip de reklama sokmak istemiyorum. Bugün o kadın programlarının Türkiye'nin kültürel değerlerini zedeleyip geçtiğini, sürekli şiddete meyilli arkadaşlar bir ortam yarattığını, o kanalların sadece reklam unsuru olarak ve reyting uğruna insanları kullandığını, bugün arkadaşlar aynı akrabalar içerisinde ensest ilişkilerin olabileceği algısını öğreten bu programları çocuk eleştirebiliyorsa ve bunları sorgulayabiliyorsa burada arkadaşlar ne vardır diyeceksin? Medya okuryazarlığı vardır diyeceksin. Ve hazır yeri gelmişken de şunu belirteyim. Kesinlikle devletin bir an önce şu sabah kuşağı arkadaşlar programlarını Türkiye'den kaldırması gerekiyor. Çünkü şu anda Türk toplumunun ahlak yapısını bozan sadece arkadaşlar televizyonda izlemiş olduğumuz filmler değil, diziler değil. Sadece sanatçılarımızın giyim kuşamları arkadaşlar değil. Bence şu anda en tehlikesi bu sabah kuşağı arkadaşlar programlarıdır diyoruz. Dilerim ki bir an önce arkadaşlar kaldırılır. Çocuğun az önce benim yaptığım gibi bu programları sorgulaması, eleştirmesi nedir? Medya arkadaşlar okuryazarlığıyla alakalıdır. Peki bilgisayar okuryazarlığı. Şimdi canlar bilgisayarın başına geçtiniz.
Ekran var, mouse var, klavye var. Çocuk bunları kullanabiliyorsa bilgisayar okuryazarlığıdır. Ya da bunları nasıl kullanacağını biliyorsa bilgisayar okuryazarlığıdır. Peki bilgisayarda ne öğreniriz? Temel beceriler öğreniriz, değil mi? Mesela Word, Excel, PowerPoint, Microsoft Office programlarını öğreniriz. O zaman bu temel becerileri öğreniyorsak bu nedir? Bu bilgisayar arkadaşlar okuryazarlığıdır. O yüzden bilgisayar okuryazarlığında temel dijital arkadaşlar bilgiler bakın öğrenilir. Ne gibi ofis programları gibi, ne gibi yazılım gibi, ne gibi tarayıcılar gibi, ne gibi bilgisayarın arkadaşlar her türlü kullanımında, donanımında var olan ara elemanlar arkadaşlar gibi. Bunların hepsini çocuk bilgisayara dair her türlü arkadaşlar parçayı bilebiliyorsa bu bilgisayar okuryazarlığıdır. Yani temel dijital beceri arkadaşlar öğreniyorsa bu bilgisayar okuryazarlığıdır. Peki finans. Finans deyince aklımıza para gelir. Finans deyince aklımıza arkadaşlar ne gelir? Ekonomi gelir. Finans deyince arkadaşlar aklımıza ne gelir? Gelir giderler arkadaşlar gelir. Bununla ilgili tüm bilgilere sahipse arkadaşlar ve bunu anlıyorsa, yorumluyorsa, analiz edebiliyorsa finans okuryazarlığıdır. Matematik dersinde ben çocuğun var olan ana parasına yüzde bilmem kaç faizle 6 ay sonrasında ne kadar para alacağını hesaplatabiliyorsam bu çocuğun finansal okuryazarlık becerisine sahip olduğunun göstergesidir diyeceğiz. O zaman burada bütçe, tasarruf, banka, para yönetimi, harcama, gelir gider, ekonomiyle ilgili anlama, yorumlama, analiz etme ne olacaktır? Finans arkadaşlar. Bununla ilgili yorumlama ve analiz etme becerisi finansal okuryazarlıkla alakalıdır diyeceğiz. Önemlilerden bir tanesi teknoloji. Bak, bilgisayar, teknoloji ve dijital kavramlar aslında genelde birbirine arkadaşlar karıştırılır. Bilgisayar dediğimiz arkadaşlar nedir? Mouse'u, klavyesi olan karşısında arkadaşlar araştırma yapabildiğimiz aslında bir nedir? Araç gereçtir, değil mi? Böyle bakıyoruz. Ama teknolojiye baktığımızda bu daha geniş bir kavramdır. Şimdi teknoloji, mesela bu küçük süpürgelerin oluşturulmuş olması arkadaşlar bir teknolojinin ürünüdür bakın. Hani yer süpürgeleri var ya, robot gibi arkadaşlar geziyor. Bu nedir? Teknolojinin bir ürünüdür. Cep telefonları teknolojinin arkadaşlar bir ürünüdür. O zaman bugün robotik kodlamalar, arttırılmış gerçekçilik, sanal arkadaşlar gerçekçilik, burada kullanılan sistemler hepsi teknolojinin neyidir arkadaşlar? Bir parçasıdır. Yapay zeka nedir? Teknolojinin arkadaşlar bir parçasıdır. Şimdi teknolojik okur yazarlığı bilgisayar ya da medya okur yazarlığıyla arkadaşlar ya da dijital okur yazarlıkla karıştırabilirsiniz. Bana arttırılmış gerçekçilik, sanal gerçekçilik, robotik kodlama, yapay arkadaşlar zeka kavramlarıyla Bir problemin çözüldüğü ve üretkenlik oluştuğundan bahsederse, yani bir üretim yapılarak herhangi bir sorunun ya da problemin çözüldüğü anlatılıyorsa bu nedir arkadaşlar? Teknolojik okuryazarlıktır. Şimdi ben teknolojiyi kullanarak küçük ev süpürgesi mi yaptım? Evet. Peki bu ev süpürgesi neyi sağladı? Evimi daha kendi fiziksel olarak kendimi yormadan, hatta ve hatta evde olmadan tek bir tuşa basarak ben eve gelmeden evimin süpürülmesini ve temizlenmesini sağladı. O zaman ben teknolojiyi kullanarak bir araç icat ettim, ürettim. Bu üretimin sonunda temiz bir ev arkadaşlar anlayışıyla bakın zamansızlıktan süpüremediğim evi temizlemiş oldum. O zaman bu teknolojiyi kullanarak bir üretim yaptım ve o üretimde bir problemi ne yapmış oldum arkadaşlar? Bir problemi çözmüş oldum. O zaman teknolojinin kullanarak, bu teknolojiden yola çıkarak bir üretim yapıp bu üretimin sonucunda herhangi bir problemi çözüyorsak biz burada ne vardır diyeceğiz? Teknoloji vardır diyeceğiz. Peki gelelim dijital. Dijital. Şimdi arama motoru bakın. Gidin Google'da arama motorunu arkadaşlar girin. Yazacağınız, elde edeceğiniz her türlü bilgi vardır değil mi? İçine girdiğinizde her türlü bilgi elde edebilirsiniz. E-öğrenmeler var ya da internet arkadaşlar. Bunlar da nedir? Dijital neyimiz olacaktır? Okur yazarlığımız olacaktır. Bilgisayarda temel dijital öğrenme meydana getiriyoruz. Temel arkadaşlar dijital boyutta temel öğrenmeler, Microsoft Office programları, bilgisayarın yapısı, mouse, klavye gibi durumları öğreniyorsak burası. Ama burada sen arama motoruna çağdaş eğitim yazdığında her türlü bilgiye ulaşabiliyorsun. O zaman ben dijitalde, bak aklınıza dijital deyince arama motoru, e-öğrenme, internet gelsin. O zaman ben bunların aracılığıyla her türlü bilgiye ulaşabiliyorsam burada bir bilgi okuryazarlığı dijitalde vardır. Bu bir. Peki bunun sonucunda ne yapıyorum? Daha güvenli arkadaşlar bilgilere ne yapabilirim? Ulaşabiliyorum. Ya da bilginin arkadaşlar güvenli olacak şekilde kullanımını ne yapabiliyorum? Destekleyebiliyorum. Ya da güvenli bilgi o noktasını arkadaşlar ne yapabiliyorum? Sorgulayabiliyorum. Dolayısıyla bakın PC nedir? Bilgisayardır. En işte aslında neyimiz var? Bilgisayarımız var. Sonra dijital var. Sonra da kavram olarak arkadaşlar baktığımızda ne olur? Teknoloji olur. O zaman aslında teknoloji, bilgisayar ve arkadaşlar dijitali kapsayan daha nedir? Bir genel kavramdır. O zaman teknoloji dijitali dijitalde arkadaşlar bilgisayarı ne yapar diyoruz? Kapsar diyoruz. Bilgisayarda temel dijital arkadaşlar beceri kazanma vardır. Dijitalde arama motoru, İnternet gibi güvenilir bilgi arkadaşlar ulaşma amacı vardır. Ama teknolojide ise üretim sağlayarak bir problemin çözülmesi ne yapılır? Amaç edilir. Sana verilen soruda eğer bu maviyle yazmış olduğum yerler amaçlanıyorsa ona göre ne yapacaksın? Cevaba gideceksin. Şimdi beni dikkatle dinleyin. Yapay zeka nedir? Teknolojidir değil mi? Bak, yapay zekayla ilgili bir durum verilmiş soruda. Bu arkadaşlar duruma ilişkin öğretmen örnek bir olayı taşımış. Yapay zeka ile ilgili örnek bir durumu sınıfa getirmiş. Ve çocukların bu örnek olaydaki duruma ilişkin tartışma yaparak bilgiyi eleştirmelerini ve sorgulamaları arkadaşlar istenmiş. Hemen yapay zeka arkadaşlar gördüğünüz için teknolojik okuryazarlığa ne yapabilirdiniz? Gidebilirdiniz ki Edirne seçeneğinde yanlış hatırlamıyorsam teknolojik arkadaşlar okuryazarlığı vardı. Ama cevap ne oldu arkadaşlar? Medya okuryazarlığı oldu. Çünkü verilen bir şeyi yanlış ifade, eksik ifade ettim. Verilen parçada yapay zeka ile ilgili gazetede geçen bir haberden bahsediyordu yanlış hatırlamıyorsam. O gazete haberinin sorgulanması isteniyor. Ama ne yaptılar? Yapay zeka dediğiniz için hemen teknolojiye gittiniz. Hayır. Yapay zeka yoluyla bir üretim sağlanıp bir sorunun çözümünden bahsetmiyor parça. Yapay zeka adlı bir arkadaşlar gazete haberinde, yani gazete haberinde yapay zeka ile ilgili bir konu var. Bunun üzerine sorgulama yapıyorlar diyor. O zaman bu yapay zeka gazete haberinin aslında konusu. Soru seni ne yapmak istemiş? Şaşırtmak istemiş. Dolayısıyla gazete haberi dediğimiz medyasal bir duruma ilişkin sorgulama yapıyorsak, eleştirme yapıyorsak bu bizi nereye götürecekti? Medya okuryazarlığına götürecekti. Ve dolayısıyla Maarif'te de gördüğünüz okuryazarlık becerileri bunlardan ibarettir. Etrabeciğim şöyle bir çekersen, genel olarak alırsan. Tamam mı? Ben arkadaşlar araya gerek çoklu tasarım ilkeleri gerekse arkadaşlar okuryazarlık becerilerini aldım. Bir sonraki videoda artık grafik türlerini ele alacağız. O zaman bir sonraki videoda görüşmek arkadaşlar dileğiyle mutlu kalın.